Merhaba. Şimdi ilk gündeyiz. ÇOCUKFEST'İN ilk oyunuyla beraberiz. Satranç turnuvasıyla Çocuk Fest'imiz başladı. Şu anda kıran kırana bir mücadele var. Tüm sınıfın birincileriyle beraber şu anda satranç turnuvamızı gerçekleştiriyoruz. Bu bizim ilk etkinliğimizdi. İkinci etkinliğimiz için sabırsızlıkla bekliyoruz. Onu da beraber çekeceğiz.
Öncelikle ben bu etkinlikten çok hoşlandım.
Çok zorlu bir rakiplerle karşılaştım. İlk zor rakiplerle karşılaştım. Sonra kazanmayı umut ediyordum.
Babam da satrancı iyi oynar. Onunla da oynuyordum.
Dördüncü sınıfların birincisi olmayı başardım.
Rakiplerim oldukça iyi oynuyorlardı. Hakkını vermem lazım. Bir kere imkansız hamle yaptım. Ben 3. sınıfların birincisiyim. Bu satranç etkinliği çok eğlenceli geçti benim için. Çok memnunum bundan. En azından satrançta birazcık daha ilerlemiş oldum. Öğrenmiş oldum birkaç şeyi. Mesela aslında çok fazla imkansız hamleyi pek bilmiyordum. Bunu da öğrenmiş oldum, tazelemiş oldum bunu.
Dileklerim gerçek oldu. Kazandım.
Şehir festivali harika bir şekilde devam ediyor.
Festivali harika bir şekilde devam ediyor.